Evet, hepinize merhaba tekrardan. Oyunları Seviyoruz Net'in dünyasından, oyunlarıseviyoruz.net'te sorulan sorulardan bir tanesiyle daha karşı karşıyayız. O soruda Cemre isimli arkadaşımızdan gelmiş. Burada Cemre Kuşdemir demiş ki PlayStation 3, PlayStation 2 oyunlarını oynatabilir mi? Evet, oynatır. PlayStation 1 oyunlarını da oynatıyor Cemre. Ama hangi modeller oynatıyor? 20 GB, 60 GB ve 80 GB modeller oynatıyor. Bunların üçü de FAT. Hiçbir slim kasa ve hiçbir super slim kasa oynatamıyor. Ama istersen tabii ki bu kasalarla bütün PlayStation 3 modelleriyle PlayStation 1 ve PlayStation 2 oyunlarını oynaman için de tabii ki PlayStation Network'te PlayStation Store'a girmen yeterli. Oradan kısıtlı olan PlayStation 2 ve PlayStation 1 oyunlarını PlayStation klasikleri de altında satın alırsan o zaman tabii ki oynatıyor. Yani içinde açıkçası emülatör var. Emülasyon yapabiliyor konsolların hepsi. Bütün PlayStation 3'ler. Fakat sadece fiziksel olarak PlayStation 1 ve PlayStation 2 oyunlarının orijinalleri için kesinlikle şey gerekiyor. 20 GB, 60 GB ve 80 GB'lık modeller gerekiyor. Oyunları seviyoruz dünyasından ayrılmayın. Hep birlikte maceramıza devam ediyoruz.